Merhaba arkadaşlar. Gümüş analizi için karşınızdayım. Hep altın mı yapacağız? Biraz da gümüş bakalım. Aslında 20 Mart 2024 tarihinde arkadaşlar gümüşe çok güzel bir analiz yapmıştım. Kanalda hala mevcut. İsteyen arkadaşlar gidip buradan izleyebilirler. 20 Mart 2024 tarihinde yaptığım analizde arkadaşlar çok güzel omuz baş omuz ters omuz baş omuz formasyonunun varlığını bakın şu şekilde çizmiştim. Bunun kırılımıyla yukarı yönlü hareketin başlayacağını, özellikle 26 ve 26 seviyesi kırıldığı takdirde hedefin 29.79 olacağını ve buranın kırılımıyla da yoluna devam edeceğini söylemiştim. Yeni bir impulsa kalkacağını söylemiştim. Tüm emareler, işaretler uzun vadede gümüşün zaten yükseleceğine dair teknik olarak göstergeler vardı. Şimdi analizimizi güncelleyelim. Her şeyi silelim. Benim asıl göstermek istediğim farklı bir şey var arkadaşlar. Aylık grafiğe baktığımızda, bakınız aylığa genel bir görüntüye bakıyorum şöyle. O kadar güzel bir fincan kulp formasyonu görünüyor ki bakınız. Yani gümüş ve bu kırıldı arkadaşlar. Kırıldı. Yani çok çok nefis. Üzerinde ay kapanışı, yani bu ay kapanışı, Ekim ayı kapanışı, gövde kapanışı geldiği takdirde muhteşem bir fincan kulp formasyonu aktif oluyor ve hedefi inanılmaz arkadaşlar. Tabii oraya yani <laughs> kaç yılında geliriz bilemiyorum ama oldukça muhteşem, çok uzun vadede evladiyelik bir yatırım olarak da görebildiğimiz bir gümüş görüntüsü var teknik analizinde arkadaşlar. Şimdi tabii bu aylık görüntü, tamam, o kadar büyük zaman dilimine geçmeyelim derseniz haydi geçelim haftalığa bakalım. Haftalığa bakıyoruz. Hadi şunu silelim. Haftalıkta da bakınız yukarı impulstan sonra bir düzeltme evresi, uzunca bir yıl süren bir evreden sonra bakınız bu kırılım, burada da bir çanak formasyonunun şu an aktif olduğunu görüyoruz ve çanağın hedefi de inanılmaz arkadaşlar. Teknik analiz bilen arkadaşlar şuradan bir dikme alıp yukarıya koyduğumda ne kadar hedefi olduğunu görecektir.
Bunlara böyle bir küçük kısa eğitim videoları da çekmeyi planlıyorum aslında kanalda. Ayrı bir bölüm açıp böyle hafif, hiç teknik analiz bilmeyen arkadaşlar için bazı formasyonların hedefleri nasıl aktif oluyor, aktif olması için ne gerekiyor? Bunları da böyle düşünüyorum ama yorumlarda böyle şeyler isterseniz bir Fibonacci anlatımı basit dille böyle hiç zorlamadan, kafa karıştırmadan basit böyle ufak teknik analiz bilgileri vermek istiyorum. Böyle videolarda çekmek istiyorum ama ister misiniz bilemiyorum. Talep olur mu bilemiyorum. O yüzden bunlarla ilgili yorumlara da yazarsanız çok mutlu edersiniz beni arkadaşlar. Karar vermemde yardımcı olabilir. Şimdi buradaki çanak formasyonunun hedefi de oldukça güzel. Haftalık grafikte de kırılan bir çanak, üstünde mum gövde kapanışını da yaptığını görüyorum sanki. Şimdi günlük grafiğe geçtiğimizde yine altın gibi muhteşem bir yükseliş hareketi var. Şimdi buralardan girmek ne kadar mantıklı? Evet, çok da yeni giriş için çok da riskli aslında. Neden? Zaten çok hızlı bir yükseliş oldu. Devam da edebilir ama en azından ufak zaman dilimlerinde bir düzeltme hareketi beklemek, güzel bir yerden girmek çok daha mantıklı olacaktır. Çok aşırı bir yükselme var. Gerçekten düzeltme yapmadan çok sadece küçük küçük düzeltmeler yapıyor. Biraz şimdi 50 seviyesi oldukça psikolojik, yani burada bakın şöyle göstermek istiyorum. Tabii ki haftalıkta da kırılan bir tepe. Yani bunu bir çizgiyle gösterecek olursak şöyle atalım. 49.73, 50. 50 seviyesi hem tam rakam hem psikolojik. Yani bu bölgeye bakın, bu bölgede bir çekilme olursa bu bölgeden güzel bir tepki alması gayet mümkün. Ama haftaya yeni başladık arkadaşlar. Haftaya yeni başladık ve hala gidiyor. Tabii ki Trump kaynaklı, siyasi kaynaklı cümleler birçok şeyi etkiliyor. Altını da etkilediği gibi. O yüzden dikkatli olmakta da fayda var. Şimdi benim yakın gördüğüm bir destek bölgesi şurası var arkadaşlar. Tabii ki bu <laughs> haftalıkta çizdiğim bir destek seviyesi. Şu an buralara ineceğine dair <clears throat> bir şey söylemiyorum. Sadece ekranda gördüğüm için işaretlemek istedim. Bunun üstünde şurada bir kırmızı mitige mum var arkadaşlar. Buraya da bir fiyat etiketi atmak istiyorum. Eğer buralara fiyat dönerse uzun vadede güzel alım fırsatlarının olacağı bölgeler. Günlük grafiğe geri dönmek istiyorum. Şimdi günlük grafikte de var bir sürü mitige bölge. H4 grafiğine geçmek istiyorum. Ufak ufak bakınız küçük dalgalarla yoluna devam eden bir gümüş var. Yani burada tabii ki girme fırsatı verecek birçok bölge var. Bakınız şimdi şurada aslında bir bölge varmış. Şöyle çizeyim. Burası da güzel bir alım bölgesi. Niye? Kırılan dirençti. Destek görevi gördü. Buradan yukarı hareketine devam ettiğini görüyoruz. Bu bölge tekrar çalışabilir mi? Çalışabilir. Sağlam durmuş ama ben bu wicklerin ucuna koymak istiyorum arkadaşlar. Şu wicklerin ucuna 48.50 olarak koymak istiyorum bir fiyat etiketi. Şimdi yukarı yönlü bakın hareketine devam ederken şöyle saatlik bir grafiğe geçtiğimde burada güzel bir aslında trend devam formasyonu da var. Ne var? Bakınız. Bir üçgen formasyonu var. Bu üçgen formasyonu şöyle çizdiğimde kırıldığını şu an yani gece yani saatlerdir 1, 2, işte kaçta kırılmış? 6'da kırılmış. Üstünde kapanış da gelmiş. Şimdi bunun hedefi neresi olacak? Hemen sadece üçgenin hedefine bakacak olsam almış. Fakat impulsu şuradan alırsak hala yolu var görünüyor 52-50'ye kadar. Fakat burada önemli olan şu arkadaşlar. Bir trend devam formasyonu kırıldı. Bu trend devam formasyonu kırılmadan önce bu bölgede muhteşem bir, bakınız şurada bir kanal yaptığını görüyoruz. Bir range oluşturduğunu görüyoruz. Şimdi fiyat eğer dönerse, şöyle çizmek istiyorum. Eğer fiyat bir şu çıkışın, saatlik çıkışın bir düzeltmesini yaparsa bu üçgen testi, saatlikteki üçgen testi ve buradaki kanal testi oldukça önemli arkadaşlar. Yani buralarda da dahil olunabilir aslında fiyata. Nedir buralar? Bakınız hemen fiyat etiketlerini koymak istiyorum. 50.45. Tabii ki bu üçgeni nerede test eder bilemiyorum ama siz sadece üçgenin üst bandını takip ederek bir fiyat etiketi koyabilirsiniz arkadaşlar.
Çok güzel yükseliş trendine devam ediyor. Şu bölgede ben yukarı gideceğim diye zaten yine bağırmış resmen. Grafik bağırmış yani arkadaşlar. O yüzden bence şu çıkış hareketine bir Fibonacci'de bakalım aslında. Bir saniye. Tabii şimdi şu hareketin nereden döneceğini, düzeltmeye nereden gideceğini bilmiyorum. Döndüğü takdirde şöyle bir Fibonacci çekin arkadaşlar. 61.8 seviyesi, bakın eğer buradan dönerse 61.8 seviyesi 50.45 görünüyor. O da bu bahsettiğim şurada yeşil bir çizdiğim range üst bandı testine denk geliyor. Gayet güzel bir yer. Buranın tepki verebileceğini düşünebilirim. Ama şu an bu impuls buradan aşağıya dönecek mi? Yani buradan aşağı bir düzeltme gelecek mi? Yoksa şuradan mı gelecek bilemiyorum. Çünkü henüz kırmızı mum bile yok. Hafta yeni başladı. O yüzden biraz takip etmek, en azından bir M15 grafiğinde biraz yavaşlamış ama henüz bakın aşağı yönlü hiçbir eğilim yok. Eğer bir düzeltme hareketi, yani bu impulsumuzun bir düzeltme hareketi başlarsa bu bölgeleri takip edip yükselişe dahil olma şansı yakalayabiliriz arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi değildir. Sadece grafiği yorumluyorum. Gümüşü burada bölgelerde takip etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Kanala abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmayın lütfen. Abone olmadan o kadar çok izleyici var ki görüyorum bunu. Lütfen kanala desteklerinizi esirgemeyin arkadaşlar. Hoşça kalın.